Şimdi fark ettim, geçen videonun sonlarına doğru bir hata yapmışım. Üstelik küçük bir hata da değil, yanlış sayıyı geçirmişim. O yüzden problemin geri kalanındaki tüm değerler yanlış olmuş, tabiatıyla. Videonun başlarında hızımızın düşey bileşenini eksi 26,03 metre bölü saniye olarak bulmuştuk. Ama sonra kafamın içinde artık neler döndüyse, bu değer eksi 29,03 metre bölü saniyeye dönüşmüş, eksi 29 olmuş. Yani burası eksi 29,03 metre bölü saniye değil, eksi 26,03 metre bölü saniye olacak. Toplam hıza bakacak olursak da burası eksi 26,03'ün karesi olmalı. Güzel, işlemi yaparsak ki burada yapılmışı var. 26,03'ün karesi artı 5,61'in karesi. Evet, yine yanlış yazmışım, 5,21 olacaktı. Düzeltiyorum, evet, kök içinde 26,03'ün karesi artı 5,21'in karesi 26,55 gibi bir sonuç veriyor. Yani burası 26,55 metre bölü saniye olmalı. Ki bu da son hızımızın büyüklüğüne eşit. Toplam son hızın büyüklüğü. Burası 29,03 değil, 26,03 olduğundan açı da değişiyor. Bu teta açısının tanjantı, tanjant teta eşittir, eşittir karşı, yani bu vektörün uzunluğu 26,03 bölü komşu, yani bu vektörün uzunluğu 5,21. Şöyle anlatayım, her iki tarafında ark tanjantını alıyoruz. Açı 26,03 bölü 5,21'in ark tanjantına eşit. Bu da ne eder? Ark tanjant 26,03 bölü 5,21 eşittir yaklaşık olarak 78,7 derece. Demek ki buradaki açı 78,7 dereceymiş ve yatayın altında. O halde şunu söyleyebiliriz, son hız vektörünün büyüklüğü 26,55 metre bölü saniye, yönü ise yatayın altında 78,7 derecedir. Umarım geçen videonun sonundaki hata yüzünden kafanız çok karışmamıştır. Görüşmek dileğiyle.